Herkese merhabalar, ben Mehmet Sungur. Ketonya YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ketojenik balık çorbası yapacağım. Somon balığı kullanacağım. Tabii bir alışagelmiş olan balık çorbalarından biraz farklı olacak. Çünkü burada un ve patates gibi nişastalı sebzeler olmayacak. Ketojenik beslenmeye uygun olabilmesi için başka sebzelerle çeşitlendireceğim. Bunu da yapımda göreceksiniz zaten. Şimdi yapılışına gelelim. Yaklaşık olarak iki tane iri somon kafasını bununla beraber çeşitlemek istediğim sebzeleri de ekledim. Şimdi ketojenik beslenmede havucu dikkatli kullanmanız lazım çünkü yüksek şeker içerir. O günkü karbonhidrat değerleriniz eğer azsa burada biraz havuç kullanma şansınız var. Ketojenik beslenmede yasak diye bir şey yok. Sadece seçim var arkadaşlar, unutmayın. Burada kullandığım işte kırmızı biber var, fasulye var, kereviz var, karnabahar var. Sebzeleri kullandım. Siz dilerseniz başka sebze, kabak da ekleyebilirsiniz mesela. Bu arada eğer çalışıyorum benim vaktim yok bunları ayıklamaya falan filan diyorsanız Metro'nun dondurulmuş sebzelerini güvenle kullanabilirsiniz. Çünkü şok dondurma yapıyorlar. Ama siz tabii ki taze sebzeleri tercih edin. Ben sadece işi çabuklaştırma adına konuşuyorum. Şimdi balıklar orada haşlanırken güzelce. Bu arada granül soğan kullandığımı da söyleyeyim. Çünkü normal soğan içerisindeki şeker miktarı faz birdeki ketojenik beslenenler için fazla şeker demektir. Bu arada havuç da koyduğumuz için o günkü karbonhidrat miktarlarınızı lütfen kontrol edin. Zayıflamak için günde yirmi gram karbonhidratı aşmamanız gerektiğini zaten biliyorsunuz. Şimdi biraz bekleyelim. Çorbamız şöyle güzelce lezzetlensin. Balıklarımız haşlandı. Hatta ucundan biraz tadın, balığınız haşlanıp haşlanmadığını tam olarak anlamak için. Sebzelerin de artık yumuşamış olması gerekiyor. Çıkartmadan önce de bir parça elma sirkesi veya üzüm sirkesi ekleyeceksiniz. Ben göz kararı ekliyorum. Şimdi balıkları dışarı alacağım, ayıklayacağım ve sebzeleri de blenderdan geçireceğim. Gördüğünüz gibi somon balıklarının kafalarındaki etleri ayırdık. Buraya içinde kılçık kalmamasını da sağladık. Şimdi sebzelerimiz bu çorbanın içerisinde şu anda. İçinde neler yok neler. Kerevizden tutun, karnabahara, oradan biberlere, işte biraz da havucumuz var, sarımsak tabii ki. Bir parça da elma sirkesi koyduk. Şimdi bunu blenderdan geçiriyoruz. Kestirmesi için öncelikle bir tane yumurtayı kırdım ve şöyle güzelce çırpıyorum. Daha sonra buna iki çorba kaşığı yoğurt ilave edeceğim. Şimdi yoğurdu da yumurtayla güzelce çırpıyorum. Pürüzsüz bir hale gelene kadar çırptım. Şimdi yaklaşık olarak bir çorba kaşığı da karnıyarık otu tohumu, psyllium husk koydum. Bunu da yorumlarda yazıyorum nereden temin edebileceğinizi. Ve bir parça da yaklaşık olarak bir çay kaşığı kadar santangam kullanıyorum. Santangam konusunda endişe edebilecek bir şey yok çünkü bitkisel bir enzim. O yüzden kullanabilirsiniz. Çocuklarda da güvenle kullanılıyor. Un kullanmadığımız için kıvamını biraz arttırmamız için bir parça santangam kullanabiliyoruz.
Evet, şimdi bunu yavaş yavaş çorbayla karıştırmamız lazım. Çorbamız tekrar kaynamaya başladı. Bu arada baharatları da ekledim. Neler koydum? Kırmızı biber, karabiber. Evinizde top karabiber varsa kesinlikle koyun. Şimdi buradan çok az alıp hafifçe çorbaya karıştırıyorum. Yavaşça ısıtıyorum. Tabii bunları tek elle yapmak biraz zor oluyor. Buradan yine bir parça aldık. Ekledik. Görüyorsunuz Ketonyamaster sizin için neler yapmaya çalışıyor tek eliyle. Evet. Bunu yavaşça ısıtın ki kesilmesin. Sonra bunu çorbanın içine ekleyeceğiz. Evet, kestirmemizi de çorbanın içerisine yavaşça ekledik. Balıklarımız da geldi. Sebzeleri blenderdan geçiriyorsunuz ancak balıkları blenderdan geçirmeyin. Hem tadıyla hem kıvamıyla gayet güzel bir çorba. Tabii psyllium husk kullandığınız için böyle biraz kesilmiş bir çorba havasını da görebilirsiniz. Endişe etmeyin. İyi bir lif kaynağı olduğu için psyllium husk'ı kullanmanızı öneririm. Ayrıca balık yönünden de çok zengin. Size bugün alternatif balık çorbası, somonla balık çorbası yaptım. Yapılışı normal balık çorbası gibi olmadı. Fakat emin olun tadı mwah, harika. Üstüne üstlük kullandığımız psyllium husk'ı da iyi bir lif kaynağı. Bunu da özellikle kabızlık çekenler için söylüyorum. Bu çorbayla hem doğru yağ almış oluyorsunuz hem de doğru lif almış oluyorsunuz. Üstüne üstlük somon balığında yüksek omega üç vardır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Size önerilen videoları izleyin ve Ketonyamaster Instagram hesabını da takip edin. Çünkü size oradan her gün yeni bilgiler veriyorum. Hoşça kalın.